Gevaşlı'yla Tatar'ı halletmene sevindim.
Onları hallettiğimi nereden biliyorsun?
Şişle değil tarakla oynuyorsun da ondan. Demek ki işler yolunda gidiyor.
Ece mevzuundan bir yara aldık. Ama Tatar'la Ömer'in direnecek durumu kalmadı artık.
En önemlisi ailenin başı olarak seni kabul etmeleri. Gerisini zamanla halledersin sen. Tatar'ı ürkütmemek lazım. Ömer Korkmaz olmasa da olur. Ama Tatar olmazsa aileme söz geçiremezsin.
Sen benim yanımda olduktan sonra benim söz geçiremeyeceğim kimse yok gülüm.
Benim daha fazla burada vakit öldürecek halim kalmadı. Yarın eve çıkalım.
Gülüm, daha erken. Biraz daha toparlasan.
Hastane psikolojisi moralimi bozuyor. Benim iyileşmemi istiyorsan bir an önce evime götür Kirve.
Bir şartla. Tedavini aksatmak yok. Seni eve çıkaracağım. Ama hastanede seninle birlikte gelecek. Hı?
Ömer Korkmaz. O avukat kıza çok aşık gibi görünüyordu. Nasıl oldu vazgeçti sevdiğinden?
Belki ikisini de alacaktır Süreyya.
Ece ikna eder belki ama avukat kızı mümkün değil.
Delikanlı geçmiş olsun mu diyeyim, mutluluklar mı dileyim?
Devlet bile karar veremiyorsa durumum hakikaten kritik demek ki.
Sıkma canını, boş ver. Enver sana kız vermezdi zaten.
Ona soran kim? Memleket meselesi olmasa ben söke söke alırdım. Buraya benim aşk hayatımı konuşmaya gelmediniz herhalde.
Bunun için geldim.
Kim bu?
Adı Emin. Kara para işleri yapan bir borsacı. Harbi'nin kasası.
Daha harbiye varis olmadım ben.
Mirasın garantimiz altında, merak etme. Emin bizim için çalışıyor.
Ne yapmamı istiyorsunuz benden?
Yeni bir düzen kuruluyor. Burada en kritik nokta parayı yönetecek adam. Kasa her şeyi bilir, herkesin sırrına vakıf olur.